Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deniyoruz adında bir video çekiyorum. Biliyorsunuz ki benim kanalımda öyle bir video vardı. Yani öyle bir oynatma listesi hazırlamıştım. Daha önce hiç denemediğim şeyleri deniyordum ve burada da bugün de Burcu Yaprak, Burcu Yaprak sonra Burcu'nun sumaklı kuru patlıcanlı dolmasını deneyeceğim. Ee, ve birkaç bir şey daha deneyeceğim. Bugün videolarını atacağım. Yarın da editler paylaşabilirim veya gece de olabilir. Bilmiyorum. Böyle. Şimdi ne varmış içine ona bakalım. Kuru patlıcanlı dolma, vay canına. Hiç okuyamayacağım. Tadına bakıp deneriz. Şimdi açacağım. Bir dakika. Ay çok heyecanlıyım. Açılmıyor lan. Çok mu dandik bir malzemeler yapmışlar? Bükülüyor bu. Oh, bir açıp geliyorum. Ben açamadım. O yüzden kardeşimden makas getirmesini istedim. My God, çok güzel gözüküyor. Oh my. Bir dakika lan. Sarmaya benziyor bu. Bayağı iyi kokuyor. Oh my god. Bu arada bunu ilk deneyişim. Yani çıkalı çok oldu ama ben ilk defa deniyorum. Arkadaşlar içinden böyle dört tane çıkıyor. Ay çok heyecanlıyım. Biraz suyuna banalım. Ben çok yağlı seviyorum böyle. Çok iyi. Anneminki gibi olmasa da bence idare eder. Şimdi arkadaşlar böyle içi. Ne gerçekten çok iyi. Hamza yanıma gel. Kardeşime deneteceğim. Evet şimdi kardeşime denetiyorum. Nasıl? Bu arada ben on üzerinden dokuz rahat veririm. Biraz daha tuzlu olabilirmiş ama.
Onda on.
Wow, bayağı iyi. Şimdi anneme deneteceğim. Annemi çağır. Şimdi anneme deneteceğim. Al bak sana en büyüğünü veriyorum. Dene. Nasıl? Damlatıyorsun.
Evet, süper.
Güzel değil mi? Evet arkadaşlar çok güzeldi. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye.